Hedefimiz ALAİYE Şehitliği. Epeydir tadilattaydı. Bakalım ne alemde. Gidelim birer dua edelim şehitlerimize. Bugünkü gezimizin rotası bu arkadaşlar. Önde Cengiz, arkada Zafer ve Metin. Biraz geciktiler. Olsun. Hele şükür kavuşturana.
Günaydın.
Günaydın. Şurada. Zafer hoş geldin. Metin hoş geldin.
Evet başka. El bırakmak yok.
Küheylan'ım benim. ALAİYE Şehitliği. Sapa burası arkadaş. İlerisinde, bu yolun ilerisinde Yazlık Köyü var.
110 sene önceydi. 1912 yılı, Ekim ayı sonları. Osmanlı, Balkan Savaşı'na çok hazırlıksız yakalanmıştı. Askeri yönden birçok hataların yapıldığı bir dönemdir. Gerekli askeri yığınaklar gerekli yerlere yapılamamıştır. Batı ordusu Balkanlarda bozguna uğrayınca ordumuz geri çekilir. Bulgar ordusu Taarruz'u geçerek kademeli olarak ordumuzu Çatalca'ya kadar sürmüş ve burada bir savunma hattı oluşturulmuştur. Terkos Gölü'nün güneyinden başlayıp Büyükçekmece Gölü'ne kadar gelen bu savunma hattını düşmanda korumak için, durdurmak için yurdumuzun her bölgesinden takviye askerler Çatalca'ya gönderilmiştir.
İzin veriyorlar. Şehitliğimiz tadilatta arkadaşlar. Bugün de cumartesi olduğu için çalışmıyor.
Yürüyerek Alanya'dan buraya gelen 86. Alaya bağlı Alanyalı gençlerden oluşan Alaiye Redif Taburu ilk görevinde düşmanı Çatalca'dan püskürtmüş ve DAĞYENİCE bölgesinde dinlenmeye çekilmiştir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Ancak gece mevzilere sızan Bulgar askerleri
Bak orada o baraka içinde hep o şehitlerimiz var şöyle.
Ha, kemikleri topladılar oraya.
Yok toplamadı. Aynı yerden.
Burada kazılıyor, arkeolojik kazı yapılıyor.
Burada işte buraya da kazdırdılar.
He, burada hep altında şehit dolu.
Bak sana güzel mi? Üstü kapatmış o sanda. Bez atmış kapatmış.
He, böyle fırçayla kazıyorlar yavaş yavaş.
Tabii tabii. Bak bu şekilde kazdılar.
Cesedi var orada ya.
Bak bu şekilde kazdılar.
Alaiye taburundaki 657 erbaş ve askerimizi 1912 yılında 17 Kasım gecesi şehit etmişlerdir. Bu tepeye gömülü olan şehitlerimize ALAİYE Şehitliği diye anıyoruz. Burada 30 askerimizin, şehidimizin ayrı ayrı 16'sında toplu gömülü mezarı bulunmuş ve arkeolojik olarak ilk defa bir şehitlikte kazı yapılmıştır. O yüzden bu çalışmalar uzun sürmüştür ve sürmekte halen. Balkan Savaşları'nda 250 bin askerimiz şehit olmuştur arkadaşlar. Arkasından Birinci Dünya Savaşı çıkmış ve Kurtuluş Savaşı gerçekleştiği için Balkan Savaşları o kadar gündeme gelmiyor. Ama Balkan Savaşları'nı hatırlatan bu ALAİYE Şehitliği çok önemlidir. Buraya gelin, ziyaret edin ve şehitlerimize dua edin.
Adam hemen ayağını değdireceğim bir şey yapacak bir şey. Ondan sonra.
Evet. Tesisatı kuruyoruz şimdi. ALAİYE Şehitliği bölgesindeyiz. Burada şu ağacın altına kurduk kampımızı. Buradaki çiftçilerden öğrendik. Burada bir kuyu varmış. Ordu kuyusu. Hala çalışıyor dediler. Ona doğru gidiyoruz. Balıkları burada 3 tanesini 100 liraya aldık yoldan. Osmanlı ordusundan kalma bir kuyu varmış. Onu bulmaya çalışıyoruz. Ama çukur yerde olma ihtimali yüksek. Ha, burada bir şey var. Ama bu kuyuya benzemiyor. Aa, hakikaten. Su da var içinde.
Hı. Nereden atıyor? Bu tarafa doğru atıyor.
Tabii mevsim kurak gittiği için onun da debisi düşmüş.
Evet. Bak buradan yalak gibi yer var.
Aha.
Ama yine burada.
Balığı ucuza aldık ama böyle elimize tutuşturdular.
Bak bunu böyle yapıyorlar abi.
Aha.
Şöyle yapıyor.
Orada asılıyorsun, geliyor artık. Buradaki börtü böcek bunlara bayram edecek şimdi.
Yapamadık ya.
Ya yer gitsin içine. Baksana balık havyarlı ya.
Hı.
Yumurtlayamamış.
Metin balıkları ayıklıyor birazdan. Cengiz de Zafer de ateşi hazırlıyor. Buraya geldik ama bu kuyu aktif değil şu an. Buradaki bütün çeşmeler suyu çok az akıyordu. Bazıları kurumuştu arkadaşlar. Gene bir kurak Ekim ayı.
Atalım birkaç tane.
O zaman üstüne atmamız lazım. Yani şey üstüne at. Üstüne atalım sonra yayalım.
Ama bir şey atalım böyle. Kalın da at, atalım böyle.
At at. At komple.
Oo çok güzel. Mükemmel. Mükemmel.
Moral faydası yok mu?
Ya bir koku var böyle bir yerden kavun mu? Kavundan geliyor değil mi? Ben dedim nereden geliyor bu koku?
Güzel mi koku?
Metin eline sağlık, gene
Keskin bir kokusu var böyle.
Kavun mu yani koku?
döktürüyorsun.
Dur bakayım, yiyince belli olacak hocam.
Şu tarafta dursun da duman altı oluyorsun. Yerini değiştir.
Çok keskin bir kokusu var böyle.
Cengiz sağ olsun o kadar yolda bu kavunu taşıdı ya, Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Hiç ses yok arkadaşlar. Balık cızırtısından başka.
Güzel değil mi?
Şimdi kestane pişireceğiz ama tel ızgaramız geniş olduğu için Metin böyle bir icat yapıyor. Bir tane teneke.
İşte ben de öyle yapacaktım zaten. Ya önce ben yapacaktım Ahmet. Bak bak elini uçuracaksın şimdi.
Şimdi elini kesmeden yap bu işi var.
Buradan şey yolu mu geçiyor ya?
Jandarma geçiyor.
Jandarma mı?
Aha.
Sıçtık o zaman. Bizi buradan çıkartır.
Yok pardon, traktörmüş. Mavi olunca jandarma zannettim.
Abi sen onu niye koyuyorsun? Ateşin üstüne koyacağız onu Metin.
Yok o.
Oy abi.
At abi şeyleri, kestaneleri.
Elim dolu benim. Şuradan atsana bak torbada.
Dur ben alayım. At işte.
Cengiz sen bir paket sigara içmiş kadar oldun şimdi.
Oldum vallahi.
Aklımı yedim yani.
O kadar güzel havası var ki arkadaşlar buranın. Yatıp uyumak geldi içimden ama vakit yok. Şu ağacın güzelliğine bak. Teşekkür ederiz Cengiz. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Böyle Sultanahmet kestanecisi gibi olduk ama.
Böyle güzel kebap. Evet vallahi çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Yine balık kestanesi.
Saat 4'e geliyor. Toparlandık güzelce, tertemiz. Hem kendi pisliklerimizi hem önceden kalanları da topladık. Burayı tertemiz bırakıyoruz. Şimdi de dönüş yolundayız. Tarlalardan geçeceğiz.